It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find you.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Cuma maçlarından bahsedeceğim. Çok güzel maçlar var. Yine Avustralya'mız var sabahtan. Bir önceki videoda biliyorsunuz Avustralya maçı vermiştim. Sabahtan çok güzel kazandık. 1.86 idi kazanırın oranı, 2 gol atarın oranı 1.84'tü. 2-1 kazandı Melbourne City. Kendi evinde derbiyi kazanmış oldu. Bize de kazandırmış oldu haliyle. Manchester United kazandı. Galatasaray maçı karşılıklı gol var oldu. Ev 1.5 üstü oldu. Ben 4.5 altı ve 1 riski de göze almıştım ama olmadı maalesef. Ama karşılıklı golden, aynı zamanda ev 1.5 üstten yine kazanmış olduk. Manchester United kazandı. Ben 2 gol atıp kazanacağını düşünüyordum. Tek gol atıp kazandı. Korner geldi. West Ham maçında korner geldi. Newcastle United kazanır ama muhakkak onu ben kuponumu alırım demiştim. Newcastle United çok deli bir şekilde kazandı. Güzeldi gerçekten. Bugünün maçları, daha doğrusu ben bugün Perşembe çekiyorum. Henüz Fenerbahçe maçı başlamadı. Toulouse maçı başlamadı. Onları bilmiyoruz. Biz katılda bugün onları değerlendireceğiz. Aynı zamanda Euroleague'lerimiz de var. Euroleague'leri de değerlendireceğiz. Euroleague kuponu da yaptık. Bakalım bekliyoruz gün içinde neler olacak. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar katıla da. Ücretsiz Telegram grubuna da abone olabilirsiniz. Cuma günü tüm gün orada olacağız. Yani yarın bu videoyu gördükten sonraki gün tüm gün ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Onun da linkini hemen şöyle göstereyim size. Bir dondum farkındaysanız. Şöyle, evet. Kendi yorumunun altına da bırakıyorum bunu. Oradan tıklayarak ücretsiz Telegram grubumuza abone olabilirsiniz. Oraya NBA kuponları atıyorum. Hafta sonları fazladan maçlar veriyorum. Muhakkak takipte kalın arkadaşlar. Aynı zamanda katılda yaptığımız şeyi cuma günleri orada ücretsiz olarak yapıyoruz. O yüzden muhakkak abone olun. Kenarda dursun. Neler yapıyoruz en azından onu görmüş olursunuz. Orada zaten verdiğimiz kuponların tutup tutmadığını da orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda topluluk sekmesinde paylaşıyoruz. Oradan da bizi kontrol edebilirsiniz. Güzel bir ekibimiz var. Herkes işinde gücünde. Kupon tutmayan günümüz de yok hemen hemen. <clears throat> O yüzden güzel gidiyoruz. Bekleriz efendim diyelim ve devam edelim. Instagram'dan da bizi takip ederseniz süper olur. İddaa Muhabbetleri TV olarak Instagram'da da varız. Oradan da takip ederseniz şükela. Abone olmayı unutmayın abone değilseniz. Bir like atarsanız mesela süper olur. Efendim bir yorum yaparsanız harika olur. Size bir de mesela skor sorayım. Bugün şöyle zorlu maçlardan bir tane seçeyim. Benfica Porto maçı var bugün mesela. Benfica Porto maçının skorunu sorayım size. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Son dönemde kimse bilemedi bu arada skorları. Kimse tahmin edemedi Başakşehir'in 3-2 kazanacağını tabii ki. Devam edelim. Evet, Cuma günü aslında bizim ligde de Konyaspor maçı var ama almak istemedim açıkçası. Kafamda onu da söyleyeyim. 2-0 Konyaspor galibiyeti var. 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. O yüzden hani çok girmedim açıkçası. Canlıdan takip ederiz diye düşünüyorum. İki tarafın da kazanmaya ihtiyacı var.
Devam edelim. Lens Strasbourg mücadelesine gelelim. <clears throat> Lens ligde şu anda ikinci sırada ve çok iyi gidiyor. Openda inanılmaz formda. Takım olarak iyi bir durumdalar. Bir düşüş dönemi geçirdiler ama tekrar tırmanışa geçtiler ve ligde ikinci sıraya kadar geldiler. 60 puanla Paris Saint-Germain'in hemen arkasındalar. Strasbourg da bu sene inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Diallo sonradan açıldı. 15 golü var. Yani takım olarak sonradan biraz açılmaya başladılar. Muhakkak gol yiyorlar. Deplasmanda oynadıkları maçlarda muhakkak 1.5 üstü oluyor. 2.5 üstü olan çok maçı var. Şöyle mesela istatistiklerden biraz bahsedeyim. Kendi evinde 12 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyor Lens. Deplasmanda Strasbourg 2 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyetle oynuyor. 14, deplasmanda oynadığı 14 maçın 9'u Strasbourg'un üst olmuş. Kendi evinde oynadığı 14 maçın 8'i üst olmuş Lens'in arkadaşlar. Kendi evinde karşılıklı gol var biraz daha zor oluyor. 14 maçın yarısı karşılıklı gol var olmuş Lens'in. Strasbourg'un 14 maçının 11'i karşılıklı gol var olmuş. Yani bu maçta aslında karşılıklı gol var üstlenilebilir ama ben Lens'in 2 gol atıp kazanabileceğini de düşünüyorum açıkçası. Yani bu maçta zaten Lens'in kazanacağını düşünüyorum. Deplasmanda 14 maçın 13'ü 1.5 üstü olmuş mesela Strasbourg'un arkadaşlar. 14 maçının 13'ü 1.5 üstü olmuş. Yani yurt dışından 1.5 üstü de bu maçta değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Şöyle gollere bakalım mesela. İlk yarılarda muhakkak gol yiyor Strasbourg deplasmanda 10 tane atmış, 17 gol yemiş 14 maçta. Yani her maç ortalama bir gol atıyor, bir gol yiyor neredeyse. O yüzden bu maçta mesela yurt dışından değerlendirenler iki yarıda da gol alabilirler. İlk yarı ev 0.5 üst denenebilir. Bunun da oranı güzeldi. 1.60 civarındaydı. Lens'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ev 1.5 üstü düz değerlendirilebilir. 1.41 bunun oranı var. 2 gol atacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Çünkü Strasbourg'un da gol atabileceğini ya da gol atmasa bile 3 tane yiyeceğini düşünüyorum açıkçası. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü de 1.93 orandan değerlendirilebilir. Ama ev 1.5 üstü ana tahmin olarak bence hani günün önemli tahminlerinden bir tanesi olur diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Lens maçından çıktık. Gelelim İtalya'da Salernitana ile Inter'in mücadelesi var arkadaşlar. Inter'in Benfica ile Şampiyonlar Ligi çeyrek finali maçı var. Ayın 11'inde. O yüzden bu maça belki yedek ağırlıklı çıkabilirler ama orada da Şampiyonlar Ligi sıralaması çok kızışmış durumda. Milan, Inter, Atalanta, Roma, Lazio bunların hepsi potanın içinde. O yüzden kendi aralarında inanılmaz bir yarış, inanılmaz, inanılmaz bir rekabet var. Salernitana da kendi evinde aslında aldığı puanlarla ligde kalmayı hemen hemen garantiledi diyebiliriz. O düşme grubunun bayağı üzerinde şu an puanı.
O yüzden Salernitana'yı şeye atmamak lazım bence. Yabana atmamak lazım. Inter'in deplasmanda oynadığı maçlarda gol yediğini biliyoruz ki Benfica maçı için bir rotasyon da görebiliriz. Bu maçta eğer rotasyonlu bir kadro görürsek Salernitana maçında ben karşılıklı gol var alırım net arkadaşlar. Hatta 2.5 üstü karşılıklı gol var alırım. 1.66 normalde de karşılıklı gol var alınabilir bu maça. Çünkü Salernitana kendi evinde Inter'e atabilir. Ki Inter'in deplasman performansını şöyle bahsedeyim mesela. 5 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet. Yani kazandığından çok kaybetmiş deplasmanda. 13 maçının 10'u deplasmanda oynadığı 2.5 üstü olmuş. 13 maçının 10'u karşılıklı gol var olmuş. Yani bu maçta karşılıklı gol var üstün oranı 1.92'den açmışlar mesela. Yani bu değerlendirilebilir. Düz karşılıklı gol var. Düz 2.5 üst. Yani bu maçın gollü bir maç olmasını bekliyorum açıkçası. Ev 0.5 üstü 1.50. Yani Salernitana bir gol atar. Neden olmasın, denenebilir. 8.5 üstü kornerinde bu maçta rahatlıkla geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sen dediğim gibi Inter'de bir rotasyon göreceğiz büyük ihtimalle. Salernitana'da da rahat oynayacak. Kendi evinde zaten şu an düşme sıkıntısı da yok ama bu maçtan puan alsa harika olur. Kendi evinde puan da çalabilir Inter'den. Ama tabii ki onların da dediğim gibi bir Şampiyonlar Ligi sıralaması için bu maçı kazanmak zorunda olduğunu da hatırlatalım. O yüzden gollü bir mücadele bekliyorum ben. 2.5 üstü dediğim gibi 2.5 üstü karşılıklı gol var seçenekleri değerlendirilebilir. Düz karşılıklı gol var da olabilir diye düşünüyorum maçta. Evet, devam edelim. Lecce Napoli maçı var. Yine İtalya'dan çıkmayalım. Napoli uzak ara yapmış durumda. Şu an en yakın takipçisiyle arasında 16 puan var Lazio ile. Lazio 55 puanda. Napoli en son Milan'a 4-0 yenildi. Hatta o maçta ben dedim ki Milan'ın artık kaçacak yeri kalmadı. Bu maçta 2 gol atar, bu maçı kazanabilir de ki Osimhen'in de olmayışı Napoli'yi biraz etkiledi. Doğru düzgün atak yapamadılar. Gerçekten çok iyi geçiş hücumu yaptı Milan falan. Ama bu maçta bence buna izin vermeyecektir Napoli. Ama tabii onların da Milan'la Şampiyonlar Ligi maçı var biliyorsunuz. Çeyrek final maçı var. O yüzden bu maçta onlar da yine rotasyon görebiliriz. Sonuçta 16 puan öndeler. Lecce de kendi evinde gerçekten çok ateşli bir seyirciye sahip. Kendi evinde gol atabilen bir takım. Eğer ki hani şeyle bayağı bir rotasyonla çıkarsa Napoli bence Lecce de gol atabilir. Karşılıklı gol var olabilir bu maç diye düşünüyorum. Kendi evinde oynadığı 13 maçın 10'u karşılıklı gol var olmuş Lecce'nin mesela. Bu da ilginç bir istatistik. Kendi evinde 13 gol atmış, 19 gol yemiş. Deplasmanda Napoli arkadaşlar 31 gol atmış, 7 gol yemiş. Ama dediğim gibi bir rotasyon görme ihtimalimiz var. Ama tabii ki bu maçı da kazanıp hani bir önceki Milan maçı mağlubiyetini de unutturmak isteyebilirler. O yüzden hani ilk yarıda belki aslarla başlayıp eğer öyle başlarlarsa Napoli bence hani Öyle böyle iki tane gol atar Lecce'ye diye düşünüyorum. Sonuçta Lecce bir Milan değil yani kendi evinde. O yüzden yine tabii ki Napoli tarafındayım arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir karşılıklı gol var da bu maçta neden olmasın. Deplasman 1.5 üstü 1.66 oran. Güzel oran bence. Deplasman iki yarıyı da kazanır. Az kadroyla çıktığını varsayıyorum. 3.92 sonuçta İtalya'da oynayacak Şampiyonlar Ligi'nde de az kadroyla da çıkabilir. Tabii bir sakatlık olmasın diye belki skoru aldıktan sonra işte Kvaratskheliya'yı, işte Osimhen'i falan kenara alabilir diye düşünüyorum. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstün oranı 1.82. Düz maç sonucu 2 1.45. Yani bunları düşük açmışlar tabii. Ama Lecce'ye de ben Lecce de bu arada düşme potasının üstünde kendi evinde topladığı puanlarla, onu da söyleyelim. Bir Salernitana maçı gibi. Bu da burada da Lecce'nin gol atma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden karşılıklı gol varı da denenebilir maçın diye düşünüyorum. Ama açıkçası burada bence Napoli 2 gol atar. Hani bir tane de yesin ayrıca. Ama 2 gol atarı 1.66 neden olmasın, denenir. Lecce'ye atarlar diye düşünüyorum ki bir önceki maçta zaten 4 tane atmışlardı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Diyelim ve devam edelim. Napoli ile <laughs> Milan'la Empoli'nin maçı var. Aynı şekilde Milan'ın da Napoli ile Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçı var. Empoli karşısında kazanmak isteyeceklerdir. Çünkü dediğim gibi Şampiyonlar Ligi sıralamasında yer edinmeye çalışıyorlar. Napoli'yi yenerek büyük bir adım attılar. Devamını getirmeleri lazım. Şu anda 50 puanda 53 yapmaları gerekiyor. Empoli de uygun bir rakip aslında. Empoli de aslına bakarsanız ligin gerçekten iyi savunma yapan, iyi geçiş hücumu yapabilen ki Milan'ı da eksik görürsek, yani bir rotasyonlu görürsek Empoli'nin buradan puan çalabileceği bir maç olabilir. Çünkü Milan böyle sallantılı bir dönem geçiriyor. Yani bu sezon çok iyi bir dönem geçirmiyor. Böyle sürekli bir aşağı bir yukarı oynuyorlar. Bir de mesela ligin favorisini yendikten sonra genelde tökezler ya takımlar. Hani öyle bir şey, bir tökezleme olabilir burada diye düşünüyorum. Düz 2.5 üstü maçın 1.52 arkadaşlar. Düz 2.5 üstü alacağım. Çünkü kendi evinde şöyle bakıyorum. 28 gol atmış, 18 gol yemiş. Milan 13 maçta. 13 maçının 9'u karşılıklı gol var olmuş. Empoli'nin deplasmanda oynadığı 14 maçın 8'i karşılıklı gol var olmuş. Bu maçta da ben karşılıklı gol var ve üst olacağını düşünüyorum. Tarafına bulaşmayacağım. Ev 1.5 üstü yine denenebilir. Milan tabii ki güçlü. Kendi evinde 2 gol atabilir. Hani denenebilir. Ama karşılıklı gol var ve 2.5 üstü riskine gireceğim bu maçta. 2-0-1 oran arkadaşlar. Bu da tabii ki riskli bir tercih olduğunu söylemekten çekinmiyorum. Karşılıklı gol var, 2.5 üst, 2-0-1 oran tek başına kupon gibi riskli olarak denenebilir. İsteyen düz 2.5 üstte deneyebilir. Çünkü gollü bekliyorum açıkçası. Çünkü Empoli de gol atar, Milan da gol atar diye düşünüyorum.
Devam edelim. Benfica ile Porto mücadelesi var. Benfica da aynı şekilde yine Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le karşılaşacak kendi evinde. Porto ile oynuyorlar. Porto'ya 10 puan fark yapmış durumda. 71 puanla Benfica, 61 puanda bir Porto var. Porto Şampiyonlar Ligi'nden ve Avrupa Kupası'ndan elendi biliyorsunuz. O yüzden şu an sadece lige odaklılar. Arkalarında hemen Braga var. Aralarında da çok büyük puan farkı yok. O yüzden Porto'nun bu maçı kazanması gerekiyor ki Şampiyonlar Ligi için ki belki de şampiyonluk için umutlanabilsin. Benfica'nın burada bir rotasyon yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Sonuçta bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacaklar. Arada 10 puan fark var. Böyle durumlarda genelde geride olan takımın kazandığını görüyoruz. Yani Porto burada sürpriz yapabilir ki sürpriz de olmaz. Ligin sonuç olarak bir derbi mücadelesi olduğunu görüyoruz. Bu maçta mesela hani yurt dışından değerlendirenler için söyleyeyim. Eğer kart açılırsa arkadaşlar kart değerlendirin. 5.5 üstü kart, 4.5 üstü kart, işte 6.5 üstü kart, kırmızı kart olur falan. Kart olur bu maçta. En çok bu olur diye düşünüyorum. 2.5 altta biteceğini düşünüyorum maçın. Bir taraftan bir tarafın 1-0 kazanacağını veya 1-1, 2-0. Hani bu aralarda biteceğini düşünüyorum maçın. Sert bir maç olur. Genel olarak zaten sert geçmeye meyilli Porto Benfica maçları. Son 3-4 maçına da şöyle baktığınızda ortalama 12 kart, 13 kart falan böyle kartlar uçuşuyor. Porto'da yani Portekiz'de gerçekten sert oynanan bir lig. Porto'nun da aslında bu maçı kazanarak umutlanmak isteyeceğini düşünüyorum. O yüzden maç sonucu 2'yi deneyeceğim ben. Benfica'yı biliyorsunuz ne kadar tuttuğum ama bir rotasyon görme ihtimalimize karşı Porto'nun 1-0 galibiyeti gibi aklımda bir skor var açıkçası. Alt olabilir maç, olmayabilir. O yüzden riskli yani. 6 da riskli. Yani sonuçta Benfica var yani. Alt alınamayabilir. Ama dediğim gibi mesela maç sonucu 2 tekli olarak riskli. Ben denerim muhakkak diye düşünüyorum. Hazır Benfica'da eğer rotasyon görürsem. Ama görmezsem Benfica bu maçın da favorisi arkadaşlar. Onu da unutmamak lazım. Kendi evinde inanılmaz bir seyircisiyle beraber oynayacak. Baktık ki Benfica'da işte şeyler var, rotasyon var. O yüzden maç önü almak lazım bu maçı diye düşünüyorum. Diyelim ve devam edelim. <clears throat> Gelelim Avusturalya Ligi maçına. Avustralya'da Western United'la Central Coast Mariners'ın maçı var arkadaşlar. Mariners ligde şu anda Western United'dan çok daha iyi durumda. Ligde şu anda ikinci sırada ya da üçüncü sırada yanılmıyorsam. Üçüncü sırada 34 puanla. Western United'da 9. sırada 26 puanla arkadaşlar. Sabah 8'de oynanacak bu maç. Hani geceden bir tane NBA maçıyla birleştirebiliriz bunu. Ya da sabahtan tekli canlı işte o saatte kalkanlar için, erken kalkanlar için ya da sabaha tekli almak isteyenler için geceden denenebilir. Şöyle bakalım. <clears throat> Kendi evinde arkadaşlar Western United 22 maçta 30 gol atmış, 40 gol yemiş. Central Coast Mariners'ın deplasmanda oynadığı maçların çoğunun 2.5 üstünde bittiğini söyleyelim arkadaşlar.
22 maçta 44 gol atmışlar, 32 gol yemişler. Kafamda açıkçası böyle 2-2, 3-2 onun gibi skorlar var. Bir önceki maçları 4-2 bu arada, onu da hatırlatayım. Temel olarak Central Coast'un maçları, yani Mariners'ın maçlarının çoğu 2.5 üste gitmeye meyilli maçlar oluyor. Çünkü pozitif bir futbol oynayan bir takım Mariners. Western United'da kendi evinde şöyle baktığımızda mesela iç sahada 4 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle oynuyor. 11 maçının 5'i 2.5 üstü olmuş. Deplasmanda oynadığı Mariners'ın 10 maçının 7'si 2.5 üstü olmuş arkadaşlar. 11 maçının 7'si Western United'ın karşılıklı gol var olmuş. Mariners'ın 10 maçının 6'sı karşılıklı gol var olmuş. Karşılıklı gol var bu maçın mesela ana tahmini olabilir. 1.33 oran vermişler. Ya da karşılıklı gol var ve üst. Hani bir tık üstüne çıkacak olursak 1.49 oranda bunun oranı var arkadaşlar. Bu iki takım da çok korner kullanan takımlar. Ortalama 6 korner kullanıyor bu takımlar. Yani bir deplasmanda, bir kendi evinde oynadığı sırada. 10.5 üstü korner 1.44 oran. Hani korner sevenler için bunu da, bu istatistiği de söylemiş olayım. Bazen ama çıkmıyor tabii ki. Böyle çok korner kullanan takımlar birbirlerine kapanabiliyorlar. Kornerlerini takip etmiyorum açıkçası Avustralya'nın ama istatistik olarak bilgi vermek istedim. Maçın 3.5 üste gideceğini düşünüyorum ben. 2-2 gibi, 3-2 gibi böyle gollü bir maç bekliyorum açıkçası. 3.5 üstünün oranı 2 arkadaşlar tek başına. Tekli olarak hani değerlendirilebilir. İki yarıda gol olur denenebilir mesela yurt dışından değerlendirenler için. Ona da 1.42, 1.45 civarında açıyor. Bunu da belirttikten sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de Benfica Porto maçının skorunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.